Beyler, bayanlar, motovloga bayılanlar demişim ve saçma sapan bir açılış yapmışım demiyorum. Mütevazı dostluk kanalımız Motozan'a hoş geldiniz diyorum. Bu motovlogda gençlere seslenmek istiyorum. İçimden öyle geldi. Akranlarımın birçoğu motosiklet hayallerini gerçekleştirmiş olabilir. İster yurt içinde olsun, ister yurt dışında. Fakat hayallerini gerçekleştirememe korkusu yaşayan birçok gencimiz var. Abi hayalimdeki motosikleti alamayacağım diye yazan birçok genç kardeşimiz var. Onların durumu beni üzüyor arkadaşlar. YouTube'a başlarken de belirtmiştim. Bizim kesinlikle bir maddi veya siyasi amacımız yoktur. Tamamen zevk için açtım bu kanalı. Kuşa çarpıyorduk. Fakat şu sözü de buradan vereyim. Olur ya, gerçekten yaptığımız iş beğenilir, tutar ve daha büyük bir kitleye ulaşırız. Şu an işin çok başındayız. Buradan sözüm olsun. Kanaldan elde ettiğim gelirleri hayırlı işler için kullanmak istiyorum. Türkiye'de motovlog çeken dostlarımızın belki böyle bir düşüncesi vardı önceden. Fakat bildiğim kadarıyla hiçbiri bu durumu gerçekleştiremedi. Kask olur, ekipman olur, motovlog çekmek isteyenlere kamera olur. Olur ya, binlerce insana ulaşırız ve o insanlar yaptığımız işleri beğenir. YouTube'dan gelir elde edebilecek kadar beğenir. Ben YouTube paramı hayırlı işler için kullanmak isterim. Şu an öyle bir durum yok. Daha yeni yeni <laughs> 100 aboneye yaklaşıyoruz. Başta belirtmiştim, ilk videomdaydı herhalde veya ilk iki videomda, abone olmayın istemiyorsanız, <laughs> like atmayın istemiyorsanız, hala onu söylüyorum. Fakat şu da bir gerçek. <laughs> İnsan uğraştıkça, emek verdikçe ister istemez bir hırslanıyor. Ama videolarda elimden geldiği kadar abone olmayı, like atmayı unutmayın demeyeceğim. Şu ana kadar çok şükür demedim de. Biraz gazlayalım şurada. Yolu boş bulduk. Burada güzel virajlar var arkadaşlar.
Evet. Bunu da söyledik. Bu arada ilk 96, yüzü bekleyemeyeceğim. İlk 96 abonemize sonsuz teşekkür ediyorum. Motivasyonun düşük olduğu günlerde bir aboneniz daha var, bir aboneniz daha var mesajları aldıkça insan onurlanıyor. Size tekrar çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlerin sayesinde yeni yeni aboneler gelecek bu kanala inşallah. Şu an ayrı bir hırsım var. Hayırlı iş muhabbetini başlattım diye. Bazen başka kanallara yorum yazıyorum. Oradan aldığım cevaplar beni sevindiriyor ve bir o kadar da düşündürüyor arkadaşlar. Bilhassa gençlerin durumu. Türkiye'de birçok motosiklet kulübü var. Aslında biz motosikletçiler bir olabiliriz. Herkes ufak bir bağışta bulunsa bir gencimizin motosiklet hayalini gerçekleştirebiliriz. Gezip tozup Facebook'a, Instagram'a fotoğraf atmak, story atmak bir iş. Bir gencimizin aynı şeylerin tadını almasını sağlamak başka bir iş. Biz geziyoruz, gezemeyenler var. Biz eğleniyoruz, eğlenemeyenler var. Bunlar genç insanlarsa bu beni üzer. Festivalden festivale koşacağımıza koşun gidin, eğlenin. Ben yapmayın demiyorum ama gerçekten arkadaşlar 35-40 yaş üstü arkadaşlara sesleniyorum. Genç kardeşlerimize bir el uzatalım derim ben. Bu tek kişinin yapacağı bir iş değil. Sağlam, parlak gençlerimiz var. Motoru alır almaz kamikazelik yapmayacak, adam gibi kullanacak efendi insanlarımız var. Onların hayallerini gerçekleştirebiliriz istesek. Şöyle diyebilirsiniz, yap o zaman. Arkadaşlar, tamam, sıkıntılarımız Türkiye'deki kadar büyük değil. Fakat bizim de burada ihtiyaçlarımız, giderlerimiz var. Çoluk çocuk sahibiyiz. Tek başıma böyle bir şey yapmam mümkün değil. Şu an mümkün değil en azından. Keşke yapabilsem. Naçizane öneride bulunuyorum. Beraber bir şeyler yapalım. Yapalım mı? Yapsak iyi olur gibi. Umarım sesimizi duyurabiliriz. Bilmiyorum, ben burada yurt dışından size seslenince nasıl geliyor size acaba? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl algılıyorsunuz benim burada söylediklerimi? Size oh sana hayat güzel konuşuyorsun oradan mı diyorsunuz? Yoksa abi haklısın, kardeş haklısın, bir şeyler yapalım mı diyorsunuz?
Kimseyi kırıp rencide etmek istemem. Güzel şeyler olsun diyoruz. Mütevazı dostluk kanalı dedik. İçini dolduralım. Yani boş boş mütevazı, tamam mütevazıyız. Şöyle <laughs> diyenler de çıkar şimdi. Ne kadar mütevazı olabilirsin? Al çekmişsin altına motoru. Arkadaş, senin lüks gördüğün şey, yaşadığın ortamda lüks gördüğün şey burada o kadar pahalı değil. Gece motovlogu videomda bu konuya da değinmiştim. Geçen bir kardeşimiz sormuş. BMW R45 Cafe Racer gördüm geçen arkadaşlar. Almanya'nın en büyük satış sitesinde mobile.de girebilirsiniz, bakabilirsiniz. 3400 euro istiyorlardı. Hoşuma gitti tarzı. Hoşuma gittiği için favori ilanlarıma ekledim. Birkaç hafta geçmeden o bobber'da gitmiş. Benim gerçi böyle ciddi bir alma niyetim yoktu fakat piyasayı öğrenmek istedim. Cafe Racer piyasasını. Yani o kadar hayalimin motoru. Kaç ay çalışmam gerekiyor? Ne zaman alabilirim? Öyle bir durum burada yok arkadaşlar. Gerçekten yok. 2-3 ayda alabiliyorsun. 2-3 maaşla alabileceğin bir şey. Sen onu 5-6 ayda alırsın. Kiranı ödersin, yersin, içersin. Bu motovlogun konusu motosiklet hevesi olan genç arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz olsun. Biz bu aletlere hür olma duygusunu hissedebilmek için binip kullanıyoruz. Ata binmek gibi bir şey. Attan biraz daha hızlı. Şöyle rüzgarı hissediyoruz. Gaz açtım mı uzuyoruz. Ben genç güzel arkadaşlarımızın da bu işleri yaşamasını isterim. Onun için size bu motovlogda ekipmanmış, belki motosikletmiş ki o en ideal olurdu. İleride kanalımız gerçekten büyüyecek olursa ben size buradan o sözü veriyorum. Artık nasıl uygularız, nasıl götürürüz? Bu sözü Türkiye'de yaşayan gençlere veriyorum bu arada. Almancı dostlar, size yoktur. Haberiniz olsun. Sana annem baban alsın. Ben niye uğraşayım? <laughs> Karga kardeş, sen de işinde gücündesin he. Ne yaptık ne ettik? Dün işe giderken bir egzoz sesi videosu çektim. Orada hiç konuşmuyorum. Onu da ilerideki günlerde kanalıma atabilirim. Stok egzoz sesi dinlemek isteyen, merak edenler için öyle bir video çekeyim dedim. Çünkü ben motosikleti almadan önce merak ediyordum acaba sesi nasıldır diye. V Strom 650 egzoz sesi dinlemek isteyen arkadaşlarımıza duyurulur.
Abi kamerayı bu sefer öyle kötü konumlandırmışım ki vizörümü açamıyorum. Kamera ayarını bozmam adına vizörümüzü kapalı tutuyoruz lambalarda. Bereket versin, bugün sıcak değil. Beyler bayanlar motosiklete bayılanlar he. Nereden çıktı bu? Beyler bayanlar parasını sayanlar. Kim sayıyor ki anasını satayım. Başka ne var bayanlara uyan? Beyler bayanlar yayanlar. Ne yayıyorsun? Neyse. Bu geyiği de burada bitirelim. Telaffuzda sıkıntı var bazen arkadaşlar. Yanakları sıkı sıkı. Kask yanağı sıkı. Geçen bir arkadaş şey yazmış. Almanya bizi kıskanıyor. Çok güldüm. Şakasına yazmış tabii. Güldürdü beni diyorum yani. Hadi geç şuradan iki yavaş viraj alalım şöyle. Buralarda bizim evin virajları. Bizim ev yolu. Burada kreş var arkadaşlar. Dikkatli gidiyorum buraya geldiğim zaman. Çocuklar her an yola çıkabilir. Evet, bugünkü motovlogumuz da böyle olsun. Bir mesaj vermiş olduk. Umarım kimse kırılmamıştır, kimse yanlış algılamamıştır. Güzel şeyler yapmak istiyorum arkadaşlar. Üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Hiç öyle yapmacık hisler değil bunlar. Gerçek diyorum. Üzülüyorum. Kendimi o gençlerin yerine koyuyorum. Koydukça da hiç iyi hissetmiyorum. Bugünkü motovlogumuz da böyle olsun. Şu yeni yola da alışmam lazım abi. Sağ öncelik biri bir gün çıkacak, vuracak bize. Bugünkü motovlogumuz da burada bitsin. İlk 96, hadi 100 diyelim. Abonemize sonsuz teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için, abone olduğunuz için bizden bahsedin. Takipte kalın. Güzel şeyler yapacağız inşallah. Hepinizi seviyorum. MOTOZAN bugün burada biter.
Perfect. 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 Perfect.